Siz hiç düşen bıçak tutulmaz diye bir deyim duydunuz mu arkadaşlar? Benden duymuş olun. Düşen bıçak tutulmaz veya ben bir şey ekleyeyim. Trendler inatçıdır. Çok düştü diye alınmaz. Bizim yatırımcımız ne yapıyor biliyor musunuz? Burada olduğu gibi böyle on beş yirmi kat giden bir hisse senedini buluyor. Bunu takip etmeye başlıyor. Diyor ki ben yüzde on düştüğü zaman maliyet yaparım. yüzde yirmi düştüğü zaman maliyetimi düşürürüm. yüzde otuz düştüğü zaman abi ben zaten uzun vadeli yatırım yaptım. yüzde kırk düştüğü zaman S P K nerede, benim paramı geri verin demeye başlıyor. Dostlar, düşen bıçak tutulmaz. Bu tip böyle yirmi yirmi beş kat giden operasyonları takip ediyorsunuz ya. Eğer imkanınız varsa buradaki operasyonlara tabii ki katılın, bir itirazımız yok. Ama fiyat sat sinyali verdiği zaman kalkıp da satmayarak veyahut da düştükçe yeni maliyetler yaparak zararda oturmanızın bir anlamı yok dostlar. Bu tip yirmi yirmi beş katlık operasyonlar buradaki yüzde otuzluk düşüşle sona ermez. Mutlaka, ya mutlaka demeyelim ama yüksek ihtimalle çoğunlukla neredeyse operasyonun başladığı yerlere kadar geri döner. Çok çok büyük zarar edersiniz ve bir başka anekdot da şudur. elli lirayı gören bu hisse senedi Turex yeniden sekiz liradan kalkıp elli lirayı görmesi için yeniden çok çok büyük bir operasyona maruz kalması gerekiyor. Gelin ikinci örneğimiz ki bu örneği ben, e, burada paylaşmıştım sizlerle. Vişne Maden dostlar. Dikkat ediyorsanız eğer fiyat neredeyse başladığı yere geri dönmüş durumda. İnanılmaz bir operasyon çekildi. Fakat şu anda eminim, mesajlardan da görebiliyorum, sekiz yüz elli lirayı görmüş olan bir hisse senedinde çok düştü diye yedi yüz liradan, altı yüz liradan, beş yüz liradan birçok arkadaşımız maalesef maliyet yaptı ve düştükçe de maliyetini düşürmeye devam etti. Birinci kural, düşen bıçak tutulmaz. İkinci kural çok önemlidir. Trendler inatçıdır. Çok düştü diye alınmaz dostlar. Bunları lütfen unutmayalım. Bir fiyat geri dönüp bir al sinyali vermediği sürece almamanız gerekiyor.